Evet arkadaşlar, kimimizin yüreği soğudu, kimimiz derin bir oh çekti, kimimiz de vay koyayım dedi. Kadir Hoca ismiyle tanınan fitness eğitmeni, Sosyal Mühendis Akademisi adında bir tarikat kuran Yasin Prof adlı şahısı tartakladı bir tık. Ama olayı anlatmadan önce yorumlamam gereken bir konu var. Çünkü bu konuyla ilgili daha önce hiç video çekmedim. Allah aşkına kimsin sen kardeşim ya? Yasin Prof, hocam seni kim ilişki koçu yaptı? Bu görev sana göklerden mi verildi? Bir de senin şu Instagram'da paylaştığın bir sertifika var. Sadece online kurs sertifikası olan sertifikadan bahsediyor. Bu iş sıradan bir dolandırıcılık meselesi değil. Yasin Prof ve beyni yıkanmış akademiden bozma tarikatınız toplumda tacizi normalleştiriyor. Burada çektiğin videolar hakkında konuşmayacağım. Hepsi bok gibi zaten. İnsanların yanına köpekle gidip selam kız dediğin videolar komik değil yani bu arada. Çok acınası. İnsanların mahremiyetine, kişisel alanına saygı duymadan yapılan şakalar aslında rahatsız edici ve bok gibi. Ve senin bu hayattaki son kurşunun buysa bunu kafana atmalıydın kardeşim. Neyse abi. Kadir Hoca yanında arkadaşıyla birlikte bu Sosyal Mühendis Akademisi'nin tarikat yurduna gidiyor. Yani Yasin Prof'un korku evine. Bir video çekmek için gidiyorlar. Yasin Prof abimiz mükemmel sosyal becerilerini kullanarak aşırı özgüvenli bir şekilde Kadir Hoca'ya bir şaka yapıyor. Şimdi yaratıcılığı iyi dinleyin şimdi. Bu şakayı daha önce Mustafa Karadeniz falan bile yapmamıştır yani. Kadir Hoca'nın ayakkabısının içine kondom koyuyorlar. Muhtemelen bu konuyu akademide konuşmuşlardır, tartışmışlardır. Bu şakayı mı yapsak daha uygun olur, bunu mu yapsak daha uygun olur? Kadir Hoca'yla daha iyi nasıl sosyalleşebiliriz? Ve muhtemelen Yasin Prof da en iyi sosyalleşme tekniğini ortaya koymuş ve işaret bırakıyor bildiğiniz gibi prezervatifleriyle. Kadir Hoca'nın ayakkabısının içerisine kondom koymayı uygun görmüş hocamız. Daha sonra olaylar patlıyor ve Kadir Hoca Yasin Prof hocamızı biraz tartaklıyor.
Koydu.
Hocam ben koymadım, haberim yok.
Neyi haberin yok oğlum? Yarın lan senin. Göt oğlanın prezervatifinin ayakkabının içinde ne işi var?
Oğlum adam
Öncelikle Kadir Hoca doğası gereği sinirli bir adam. Ya da kendini öyle lanse ediyor bilmiyorum. Çünkü daha önce Tengri muhabbetinde Bahadır Hoca'ya diklenememişti. Bu da bir gerçek.
Ben bugün Atatürk milliyetçisi, Tengirciyim. Bu kadar yeter.
Tengri ayağı göt ayağı diyorsun yani. Öyle de demiyorsun gerçi de.
Bana bak, bu konularda öyle tengrime göt möt dersen ha burada kafayı yapıştırırım sana.
<laughs> Tamam abi, özür diliyorum.
Ha, bu benim hassas konum.
Ve testosteron hormonu aldığı çok belli. Yani daha da gergin ve daha da özgüvenli aslında. Bu ilacı kullanan arkadaşlar daha iyi bilir. Böyle bir durumda olan ve 58 yaşında olan bir adamın ayakkabısının içine prezervatif koyarsan dayağı hak ediyorsun demektir kardeşim. Yani bir kağıda beni döv yazıp Kadir Hoca'ya verseydin emin ol daha az tartaklardı seni. Ve hiç de komik değil yani. Emin ol senin o kruvasan bıyıkların daha komik bu şakadan. Sadece kamera önünde durup baksan daha çok gülerdik yani, emin ol. İlişki koçluğu kisvesi altında tanışma algoritması geliştirdiğini iddia eden bu mahlukat gerçekten var, aramızda dolaşıyor. Sosyal Mühendis Akademi'nin tanışma algoritması diye tanıttığı yöntemin temelinde insan psikolojisini manipüle etmek yatıyor. Ve bunu beceremediği için de aslında daha çok zarar veriyor karşısındaki insana ve bilerek veya bilmeyerek artık günahlarını almayacağım, taciz etmiş oluyorlar. Videolarda gördüğümüz şeyler oldukça rahatsız edici. Tavuklama yürüyüşü ve prefrontal korteksi devre dışı bırakmak gibi terimlerle kadınların zihinsel tepkilerini etkileyerek bir tür kontrol mekanizması yaratıldığını iddia ediyorlar. Prefrontal korteks. Vay Koyayım ya. Kardeşim sen ilişki koçu musun? Nörolog musun? Sosyolog musun? Psikolog musun? Ne koyayım? Şekil değiştiren misin sen? Yasin Prof hocam, senin diksiyonunu puanlayacak olsam sağ elimin parmaklarıyla bir sayı gösteririm sana sadece. Sen hangi sosyalleşmeden, hangi ilişki koçluğundan bahsediyorsun? Netflix açıp Sex Education izlemişsin ve bir tık etkisinde kalmışsın sadece. Sosyalleşme adına insanlara yardım ettiğini ve bu konuda eğitim verdiğini iddia eden bir kişi bir insanın ayakkabısının içine kondom koyuyor ve sonra da şaka yaptık hocam <laughs> diyor. Gerçekten bu daha büyük bir şaka. Yani şakaysa komik, değilse daha komik diye bir cümle var ya. Olay bundan ibaret. Bu balonun tamamen sönmesi için başka ne yapmamız gerekiyor bilmiyorum ama yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin ve bu tarz ucubelerden uzak durun arkadaşlar.